Farklı yüksekliklerde yaptıkları deneylerde cam borulardaki civa yüksekliği şekildeki gibi oluyor. Buna göre Zehra'nın bir, iki, üç numaralı deney düzeneklerini kullandığı yükseklikler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Açık hava basıncının yükseklere doğru çıkıldıkça azaldığını bilgisini verilmiş. Buna göre kaplar da özdeş olduğuna göre yukarılara doğru çıkıldıkça basınç azaldı, azalıyorsa sıvıya etkileyecek olan dış basınç, açık hava basıncı azalacağından dolayı sıvının yüksekliği de azalacaktır. Bu yüzden sıvı yüksekliği en az olan iki numaralı kabımızın bulunduğu yükseklik en fazla olmalıdır. Yani iki numaralı yükseklik en büyük olmalı. Daha sonra bir numara, daha sonra da üç numara olmalı. Çünkü üç numaranın sıvı seviyesi en yüksekse uygulanan açık hava basıncı da en yüksek demektir. Bu yüzden bulunduğu kabın bulunduğu yükseklik en azdır. Böylece cevabımız B seçeneği. Verilenlere göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Bardağın içerisindeki suyun kağıda uyguladığı sıvı basıncı ile havanın kağıda uyguladığı açık hava basıncı birbirine eşit olduğu için kağıt düşmemiştir. Kesinlikle doğru bir ifadedir. Dışarıdaki açık hava basıncı kabın içerisindeki, yani bardağın içerisindeki H seviyesindeki bir suyun H çarpı D eşittir P bağıntısıyla oluşan P basıncına eşit olmalı ki kağıt düşmesin. Birinci maddemiz doğrudur. iki. Şekil ikide oluşturulan düzenek bulunduğu ortamın yüksekliğinden daha alçak bir yere götürüldüğünde bardağın ağzındaki kağıt düşer. Yanlıştır çünkü daha aşağı bir yere götürüldüğü zaman açık hava basıncı artacağı için doğrudan kağıdın düşme ihtimali daha da azalmaktadır. Dolayısıyla ikinci maddemiz yanlış. üç. Düzeneklerden su yerine yoğunluğu suyunkinden daha fazla olan bir sıvı kullanılırsa sonuç yine değişmez. Yanlıştır. Eğer H çarpı D yoğunlukla alakalı olduğu görüldüğünden dolayı D'den daha yoğun bir sıvı konulmuş olursa P basıncı fazla olacağından dolayı açık hava basıncını yenecektir ve kağıt düşecektir. Bundan dolayı üçüncü maddemiz yanlıştır. Böylece cevabımız A seçeneğidir. Öğrencinin hazırladığı presleme projesi ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? bir. Şırıngalar özdeş ise birinci şırıngaya uygulanan kuvvet ikinci şırınga vasıtasıyla süngere aynen iletilir. Doğrudur. Çünkü sıvılar üzerlerine etkilediği basıncı aynen ileteceğinden dolayı buradaki basınç eğer katı basıncı F bölü A ise Diğer taraftan sıvı basıncı aynen ileteceği için yüzey alanı buradaki de A ise eğer basınçlar eşit olacağından dolayı F bölü A olmak zorundadır. Bu yüzden kuvvetlerin aynı olduğu görülecektir. iki. Şırıngaların A yüzeyi B yüzeyinden büyük ise sistemde kuvvetten kazanç sağlanır. A yüzeyi daha büyük ise kuvvetten kayıp olur. Yanlıştır. Çünkü burada daha büyük bir kuvvet uygulamam lazım ki buraya basınç aynen iletilmiş olsun. üç. Birinci şırıngaya kuvvet uygulandığında oluşan basınç sistemin her yerine eşittir. Doğrudur. Çünkü sıvılar basıncı her yere aynen iletmektedir. Böylece cevabımız D seçeneğidir.